Arkadaşlar merhaba, herkese iyi geceler. Bir arkadaşımız eril dişil karşılıklı konuşturma yapar mısınız demiş. Ben de zaten bir eril dişil karşılıklı konuşturma yapsam mı acaba dediğim zamanlardaydım. Size bir de eril dişil karşılıklı konuşturma yapmak istiyorum. Bakalım eriller ve dişiller birbirlerine ne söylemek isterler? Bu kartlarla size bir eril dişil konuşturma yapacağım şimdi. Evet. Erilleri üstte, dişilleri alta dizeceğim arkadaşlar. O şekilde buradan kart çekerek konuşturacağım. Eriller diyor ki, ben bir karar aldım diyor. Oo, sana duygusal bir teklifle geleceğim diyor. Sana duygusal bir teklifle geleceğim diyor. Dişiler ne diyor? Şu anda çok güzel zamanlar, kadersel zamanlar, her şey çok yolunda, şanslı bir dönemdeyim diyor. Eriller diyor ki, ben şu anda bazı şeyleri askıya aldım, bir şeyleri kafamda tasarlıyorum diyor. Demek ki bu duygusal teklif hemen gelmeyecek mi? Dişiller de diyor ki ben de kendi hayatımın kontrolünü elime aldım. Ben de bir şeylere karar verdim. Artık neyin olduğunun çok farkındayım. Ben de bir yola çıkma kararı aldım diyor. Yola çıkma derken kendi hayatıyla ilgili. Eril enerji diyor ki ben ilahi bir fırsat bekliyorum diyor. Dişil enerji de ben de diyor bir şeyleri duyurmak istiyorum diyor. Ya da ben de mahkeme kararını bekliyorum diyor. İkisi de olabilir arkadaşlar. Ben de bir mahkeme kararı bekliyorum da olabilir. Ya da ben de bir şeyleri duyurmak istiyorum olabilir. Eril enerji diyor ki ben kendimce bir zafer elde ettim diyor.
Dişil enerjide ben de geçmişi çok özledim diyor. Eril enerji, ben kendimce bir zafer elde ettiğimi düşündüm ama aslında ben sırtımdan vuruldum, çok acı çektim diyor. Dişil enerjide ben de bir karar verdim diyor. Benim de bir kararım var diyor. Artık bir şeyler güzelleşsin ve bir kutlama yapalım diyor. Eril enerji, bir şeyleri kutlayalım diyor. Dişil enerji de bunun için çok mücadele etmemiz lazım diyor. Çünkü rakipler var diyor. Eril enerji öfkeleniyor. Çok öfkelendim, çok sinirliyim diyor. Dişil enerji de ben de geceleri uyuyamadım ama diyor. Çok acı çektim diyor. Eril enerji, ben bir şeyleri halletmek için çok uğraştım, uğraştım, uğraştım ama karşılığında bir şey de olduğu yok diyor. Dişil enerji diyor ki neyine uğraştın? Sen bana diyor hiçbir şey vermedin ki diyor. Eril enerji tekrar bir başlangıç yapalım istiyorum diyor. Dişil enerji de sen o oyunbazlıklarını yapmadan önce bunları konuşsaydık diyor. Eril enerji diyor ki yakıp yıkan giden sensin ama diyor. Dişil enerji de hani biz diyor evlenecektik diyor. Ben hani evlenilecek kadındım diyor. Ben hala seni çok çekici buluyorum diyor eril enerji. Hala sen benim kraliçemsin diyor. O zaman dişil enerji diyor ki maalesef bende hiçbir şey tam yerine oturmuyor diyor. Eril enerji diyor ki ben çok kararlıyım diyor. Çok kararlıyım artık diyor. Dişil enerji de diyor ki ben de çok kararlıyım diyor. Benim de diyor bir sürü düşündüğüm şey var. Ben de diyor bir takım şeyler için kafamda kurdum diyor. Eril enerji diyor ki sen benim aşkımsın diyor. Dişil enerji diyor ki sen de benim aşkımsın diyor. Kupa kraliçesi kupa kralı çıktı arkadaşlar en son. Enteresan. Burada iki kişi birbirine aşık gibi görünüyor.
Bakalım. Şöyle bir hizalayacağım bunları. Şöyle yapayım hatta. Eril enerji kararlı. Eril enerji kararlı. Kılıçası, kılıç şövalyesi, kılıç kralı. Hep kılıçlar. Kılıç beşlisi. Duyguları var. Sen benim aşkımsın diyor. Sen diyor bir takım şeyleri yıktın gittin. Bak tekrar başlayabiliriz. Sen benim diyor tutku beslediğim kadınsın diyor. Bir şeyleri kutlayalım artık, ben çok üzüldüm diyor. Yani ben bir şeyler için diyor, evet şu anda harekete geçmiyorum belki ama diyor. Ama düşünüyorum diyor, kararlarımı aldım diyor. Ben çok emek sarf ettim aslında diyor. Dişil enerji diyor ki valla benim her şey yolunda gidiyor şu anda. Ben kendi hayatımın kontrolünü de elime aldım diyor. Bir mahkeme olayım var. Geçmişe özlem duyduğum bir şeyler var diyor. Ama ben de kararlarımı aldım diyor. Hani benim için savaşman lazım. Rekabetli bir ortam var diyor. Ama ben de geceleri uyuyamıyorum. Çünkü sen bana diyor ihanet ettin, sen bana cimrilik yaptın. Hani diyor sen ben evlenecektik. Ben de bir şeyler yerine oturmuyor diyor. Hani diyor sen evet karar almış olabilirsin ama ben de diyor benim de kendi hayatımla ilgili bir takım fikirlerim var diyor. Ben seni çok seviyorum diyor. O da diyor ki ben de seni çok seviyorum diyor. Allah Allah. Bakalım. Biraz daha konuşturalım. Eril enerji diyor ki kafamda bir takım şeyleri artık oturtturdum. Yola çıkmak üzereyim diyor. Dişil enerji diyor ki valla benim duygularım var ama hiçbir şey yapmam diyor. Hiç kılımı kıpırdatmam diyor. Ben her şeyi yapma, yaratma ve yok etme gücüne sahibim zaten diyor. Sana ihtiyacım yok diyor. Ben bir şeyleri artık diyor muhakeme ediyorum diyor. Yattığım yerden düşünüyorum diyor dişil enerji. Eril enerji diyor ki ben sana duygusal bir teklifle geleceğim diyor. Dişil enerji diyor ki gelirsen bu mümkünse evlilik teklifi olsun diyor.
Eril enerji diyor ki bir takım hakları adil bir şekilde vermem lazım diyor. Hakkını vermem lazım diyor. Dişil enerji de benden bazı şeyleri gizlediğini düşünüyorum ve bu beni korkutuyor diyor. Eril enerji ben seni uzaktan takip ediyorum diyor. Stalkluyor olabilir. Dişil enerji diyor ki ben sana sevgimi sunmak istiyorum. Çünkü senin de beni sevdiğini biliyorum diyor. Eril enerji ben gerçekten çok üzgünüm diyor. Çok üzgünüm diyor. Dişil enerji de ben de çok kararsızım diyor. Eril enerji atıma bindim, o zaferi elde edeceğim, geleceğim diyor. Ama benim de kararsızlıklarım devam ediyor diyor. Buraya koyduğum için oradan devam ettim arkadaşlar. Dişil enerji diyor ki ben aşığım diyor. Ben aşığım diyor. Bir kart daha çekeceğim dişli. Bana somut bir adımla gelmen gerekiyor diyor. Eril enerji bunun için gerçekten çok uğraşıyorum diyor. Dişil enerji de ben artık bahane duymak istemiyorum diyor. Eril enerji sen benim çok değerli bulduğum bir insansın diyor. Artık bütün savaşlarını bitir, yaralarını, berelerini, konfor alanını hazırla, öyle gel diyor dişil enerji. Eril enerjide bir adalet durumu var diyor. Onu halledeceğim diyor. Dişil enerjide ben burada seni bekliyorum. Benim artık her şeyim tamam. Sadece seni bekliyorum diyor. Eril enerjide ben de artık zaten her şeyi kafamda oturttum diyor. Dişil enerji de bana somut bir adımla gel diyor. Arkadaşlar burada dişil enerji resti çekmiş. Dişil enerji diyor ki yani ben aşığım diyor ya. Ben aşığım, benim duygularım var. Ama bana geleceksen diyor evlilik teklifiyle gel. Yani bak benim diyor duygularım olmaz mı sana karşı? Her yerden duygu fışkırıyor diyor. Her yerden duygu fışkırıyor diyor. Dişil enerjinin kartları. Kupa ikilisi, aşıklar kartı, kupa dokuzlusu, kupa onlusu, Kupa Kralı. Bunlar hepsi duygulardan ve aşktan bahseder. Ben aşığım diyor dişil enerji. Ama diyor bana artık geleceksen lütfen diyor. Somut bir şekilde gel, somut bir şeyler ver bana diyor. Bana geleceksen bahanelerle gelme diyor. Çünkü ben evlenmek istiyorum diyor. Eril enerjide işte hakkını teslim etmem gereken şeyler var diyor. Adalet var diyor. Ben aslında seni uzaktan izliyorum. Çok uğraşıyorum. Ben o zaferi elde edeceğim, bir şeyleri dengede tutmaya çalışıyorum. Sana benim de duygularım var. Ben de sana karşı kesinlikle boş değilim diyor. Az buz duyguları yok yani aslında eril enerjinin de. Ay bulamadım. Sen de benim kadınımsın diyor. Seni çok çekici buluyorum bir kere diyor. Sana aşığım diyor. Sana duygusal bir teklifle geleceğim. Belki de evlenme teklifiyle geleceğim. Atıma bindim geleceğim diyor. Eril enerjide. Ama bir takım şeyleri halletmem lazım diyor. Eriller ve dişiller. Karşılıklı bir aşk var. Ortada sanki mahkemelik de bir durum var gibi de çıkıyor. Burada adalet, hakları eşit dağıtma, mahkeme kartı da çıktı. Dişil enerji geçmişe özlem duyuyor ama kendine de özgüveni oldukça tam. Dişil enerji özgüvende, geleceksen bana sağlam adımlarla gel diyor. Sağlam gel diyor. Eril enerji geleceğim diyor. Bakalım. Burada bir karşılıklı konuşturduk arkadaşlar. Eril enerjinin adım atmasını bekliyor. Dişil enerjiler geldikleri zaman da gerçekten duygularıyla ve gerçek hisleriyle, gerçek bir şeyle gelmelerini istiyorlar. Her iki taraf da acı çekiyor. Birisi uyuyamıyor, biri sırtından bıçaklanmış gibi. Evet, burada sanki bir şeyler sonlanmış, bitmiş. Ama herkes bir acı çekmiş yani. Ama netice itibariyle karşılıklı bir aşk var burada gibi görünüyor. Evet. Bir tane melek kartı çekelim. Erillere. Bir tane de dişillere. Sonra da Melek kartım dedim ben, aşk kartı. Eriller, yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar, evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz diyor. Aynı kişiye de yeniden aşık olabilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir kişiye de aşık olabilirsiniz, onu bilemem. Dişil enerjiye de aşk çekim yasaları çıkmış. Benzer enerjiler birbirini çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji, çekim etkisi, titreşimler aşkı belirler. Gerçek aşk yaşam enerjinizi arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Çaresiz hissetme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez diyor. Size de aşk çekim yasaları çıktı. Bakalım. Beni haberdar edin bu konuşmalardan sonra eril enerjiler dişillere somut bir adım atacak mı? Dişillerin ne istediği belli, erillerin ne dediği belli. Burada bir konuşma gerçekleştirdik. Buradan çıkan sonuç iki tarafın da birbirini sevdiği arkadaşlar. Eriller adım atmalı, dişiller somut bir şey bekliyor. Evet, bu açılımda bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni izlemeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benden özel açılım almak isterseniz de tarotruhu@gmail.com adresimden ya da Instagram'dan tarotruhu adresimden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi geceler. Hoşçakalın.